Herkese iyi günler, kolay gelsin. Yine bir Samsung çamaşır makinesi kartı. Şöyle seri numarasına bakalım. Ön panel Samsung Eco Bubble 8 kilo. Şimdi bu kartın arızası, kart makine çalışıyor. Daha sonra duruyor, bekliyor. Silikonlu kart. Şöyle gösterelim. Makine çalıştırıyorlar. Müşterinin şikayeti. Daha sonra makine beklemeye geçiyor. Hata kodu vermiyor. Daha sonra tekrardan tuşa basıyorlar. Tekrar çalıştırıyorlar. Öyle öyle bu şekilde yıkamayı bitiriyor. Ama tabii bu bir arıza olduğu için bu arıza da ilerliyor. Daha sonra kartın hiç çalışmamasına sebep oluyor. İstanbul Kartal'dayız. Samsung, LG ve bütün beyaz eşya kartlarını tamir etmekteyiz. Bu tip silikonlu kartları tamir etmekteyiz. Kartlarınızı elletmeden, kurcalatmadan bize ulaştırırsanız tamir ve testini yapıp sizlere tekrar ulaştırırız. Herkese iyi günler diliyorum. Evet, kartın tamir işlemi bitti. Hayırlı uğurlu olsun müşterimize. İstanbul Kartal'dayız. Beyaz eşya elektronik kartlarını tamir etmekteyiz. Şehir dışından da bizlere gönderim yapabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum.